Son günlerde kamuoyunun sıklıkla konuştuğu, tartıştığı ve her geçen günde maalesef bu yönde haberlerin arttığı bir konu sevgili seyirciler. Çocuk yaşta suça sürüklenenler durumu. Buna ilişkin tabii bir takım düzenlemeler, çalışmalar var hükümet kanadında da ve o taslak metinden yansıyanlar da var elbette. Ee, şimdi bu süreci konuşacağız. Çünkü çok fazla bu konuda haberler e, yansıyor maalesef. Biliyorsunuz İzmir'de son günlerdeki polisimizi şehit eden on altı yaşındaki bir lise öğrencisi Ahmet Minguzzi cinayeti bir tarafta, diğer taraftan Ankara'da yine benzer iki yine çocuk yaşta e, cinayetin işlenmiş olması gibi birçok örnek var. TÜKONFED Hukuk Komisyonu Başkan Vekili Avukat İbrahim Güllü bizimle birlikte. Sayın Güllü merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Merhabalar Murat Bey.
Ee, İbrahim Bey, bu konu hakikaten son günlerde çok fazla gündemimizde yer etmeye başladı. Her geçen gün başka haberlere denk geliyoruz ve bunların birçoğu da e, çeteler tarafından kullanılan, e, suça yöneltilen çocuklar maalesef. Dolayısıyla hem bunun önüne geçmek için bir takım düzenlemelere ihtiyaç olduğu belli, bir takım çalışmalar da var. Öncelikle e, basına da yansıdığı şekliyle bir taslak metin de var. Nasıl değerlendiriyorsunuz son günlerde yaşanan bu gelişmeleri ve atılacak olan tedbirler noktasında neler söylersiniz?
Şimdi evet, bu çok önemli bir e, konu. Özellikle e, çocuklarımızın bu işleri yapıyor olması, işte biraz önce sizin söylediğiniz gibi gerek Ahmet Minguzzi cinayetine gerekse geçen gün maalesef iki e, polisimizin şehit edilmesi gibi acı olayda e, on sekiz yaşından küçük, yani çocuk diyebileceği dediğimiz e, kanunda çocuk olarak e, adlandırılan e, gençlerimizin, çocuklarımızın suça karışıyor olması e, maalesef e, çok e, büyük bir üzücü ve toplumun e, kanayan yarasıdır diye düşünüyoruz. Tabii şimdi burada e, toplumda da şu e, haberlerde de bu çok sık e, rast, e, vurgulanıyor. Örneğin e, o olayı yapan kişinin sabıka kaydına veya geçmişine baktığımızda e, hani tabiri caizse suç makinesi olarak çıkıyor. on suç işlemiş, on beş suç işlemiş, yirmi suç işlemiş ama hala sokakta. Dolayısıyla da haberlerde verilen bu bilgiler de e, tabii ki toplumda şu ol, e, şeyi oluşturuyor. Burada bir cezasızlık algısı oluşmaya başlıyor. Şimdi mahkemelerimiz tabii ki bu tür e, yaştan kaynaklı olarak, yani burada on sekiz yaşından küçük olan çocukların tam e, e, akıl ve baliğ olmadığı, tam bir fiil ehliyetine sahip olmadığı düşüncesiyle e, örneğin ağırlaştırılmış müebbet cezası e, cezası alacaksa bunun cezası on sekiz ile yirmi dört yıla ya da diyelim ki müebbet e, işlemiş olduğu suçun cezası müebbet hapis ise on iki ile on beş yıla, diğer hallerde ise üçte bir oranında bir indirim söz konusu ve e, Bu e, durumda da on iki yılı ceza olarak on iki yılı geçemiyor. Örneğin otuz altı yıl ceza veriyorsunuz ama bunun yatarı en fazla verilebilecek tabir, daha doğrusu verilebilecek ceza on iki yılla sınırlanıyor. Örneğin on sekiz yılsa normal cezası, yani yetişkin bir bireyin işlediği halde on sekiz yılsa bu üçte bire kadar ertelenebil, indiriliyor. Dolayısıyla altı yıl gibi. Dolayısıyla da bir cezasızlık algısı ile karşı karşıya kalıyoruz. İşte bunu düşünen bir, bir takım çevreler ve siyasi kanattaki partilerimizden bu cezasızlık algısının da ortadan kaldırılabilmesi adına cezalarda ağırlaştırılması düşüncesi ve indirim oranlarının, indirim miktarlarının bu kadar rahat uygulanmaması yönünde bir takım talepleri var. Tabii ki bu yasama meclisimiz bu konuda en doğru kararı verecektir. O taslak zaten şu an e, var. E, biz açıkçası cezasızlık algısının da toplumda yok edilmesini düşün, istiyoruz, düşünüyoruz. Ancak e, TÜKONFED olarak bizim çok geniş bir yaygın ağımız var. Hatta şöyle söyleyeyim, e, bünyemizde Kadın ve Çocuk Derneğimiz de var. E, ve biz e, gerçekten üst akıl platformumuz var ve söylediğimiz şeyler de kamu otoritesi tarafından da çok yakından takip edildiğini biliyoruz. Dolayısıyla da bu işi düşünürken olayın sadece toplumun cezasızlık algısının yok edilmesi tabii ki önemli. Bu konuda e, gerekli işlemler yapılmalı ama e, bu iş, bunu yapanların da bir çocuk olduğu da unutulmamalı. Yani e, tabir caizse burada maalesef e, biz şunu görüyoruz Murat Bey. Yani bu olaylar azalacağına, örneğin kadına yönelik şiddet olayları, çocuk çocukların işlemiş olduğu, karışmış olduğu suçları. Ya daha geçen gün on beş yaşındaki bir çocuk maalesef on beş yaşındaki arkadaşını bir e, kız tartışmasından kaynaklı olarak bıçaklıyor ve maalesef on beş yaşında gencecik bir evladımız, yavrumuz, çocuğumuz toprağın altına giderken diğer on beş yaşındaki evladımız da her ne kadar onu katil diye de toplum linç etse de o da bir çocuk, onu da cezaevine gönderiyoruz. Bunların çok önemli olduğunu düşünüyoruz ve biz burada e, Tüketici Konfederasyonu olarak e, bu sorunların üzerinden gelebilmek adına cezaların arttırılmasının bir çözüm olmadığını düşünüyoruz. Yani cezalar arttırılmalı, evet ona kabul, ama cezaların arttırılarak bu sorunun çözülmesi tek başına bu yöntemle sorunun çözülmesi mümkün değil. Belki bu konuştuklarımız Türkiye'de ilk defa konuşulacaktır, belki tepki toplayacaktır ama biz şunu düşünüyoruz.
Bakın maalesef e, öyle aileler var ki yedi çocuk, sekiz çocuk var. Bunların ne meslekleri var, ne eğitimleri var ve sokaktalar. Ve bu, bu, yetiş, bu çocuklar büyüdüğü zaman ne olacak? Veya o yaşta e, çeteleşmeye başlıyorlar. Bir takım e, zararlı alışkanlıklar, madde bağımlılıklarına giriyorlar ve tabiri caizse sokakta suç örgütü haline geliyorlar. Bizim burada Tüketici Konfederasyonu olarak düşüncemiz şu. Nasıl ki e, bir e, ma, e, diyelim ki ayakkabı boyacısı bile veya bir berber dükkanı bile açarken bir e, mesleki ehliyet, yeterlilik durumu söz konusuysa çocuk yaparken de bakın evlenme için demiyorum, herkes evlensin. E, bir takım ihtiyaçlar vardır, bedensel ihtiyaçlar vardır. Evlenmeye karşı değiliz. Tam tersine evliliğin olması gerektiğini, evliliklerin artması gerektiğini düşünüyoruz. Ancak çocuk yaparken mutlaka bir e, yeterlilik e, durumunun söz konusu, bir izinin alınması gerektiği kanaatindeyiz. Yani bu biraz belki çok absürt gelebilecek bir takım çevreler tarafından yadırganabilecektir diye düşünüyoruz ama bu gerçekten çok önemli. Çünkü siz çocuk yaparak, sokağa bırakarak, e, onları dilendirerek, e, çeteleştirmeyi sağlayarak bu, so-, e, bu sorunu çözemiyoruz. Dolayısıyla da çocuk yapma yeterliliğine sahip.
Daha da büyüyerek devam ediyor maalesef.
Yani o çocuğu doğurduğu, doğurttuğunuz zaman, o çocuk meydana geldiği zaman siz buna eğitim veremeyecek iseniz, bu çocuğu besleyemeyecek, sokağa atacak, devletin e, yurtlarına bırakacaksanız bu çocuğu yapmayın. Yani bu çocuğu yap, yap, yapılmasına izin verilmemesi lazım.
Çok doğru.
Bakın Çin'de mesela nüfus fazla olduğu için bir çocuk sınırlandırması var. E, niye orada iki çocuğa izin verilmiyor? Çünkü bu bir toplumun getirdiği bir zorunluluk. Burada da bizim e, düşüncemiz e, bu noktada çocuk yapanların, yap, yapmak isteyen evlilerin, evli çiftlerin mutlaka bir e, yeterlilik e, belgesi, yeterlilik sertifikası veya bir eğitimin bir e,
Önemli bir uyarı bu. Ee, mutlaka dikkate de
olması gerektiği kanaatindeyiz. Çünkü kadın ve çocuk derneklerimiz ve diğer arkadaşlarla yaptığımız toplantılarda biz bunu görüyoruz.
alınması.
Yoksa biz inanın, Murat Bey sözünü de kesiyorum, belki vaktimiz de daraldı ama e, biz başka türlü, biz bu kadına cinayetleri, kadına şiddetleri, toplumdaki şiddetleri, çocukların suça karışmalarını engelleme şansımız maalesef olmayacak gibi gözüküyor.
Estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah.
Çünkü bakın o Reina'da insanları tarayanlar, o e, insanları ateşe diri diri yakanlar, bunlar da bir zamanlar çocuktu. Bunları da bir anne baba, bir e, kişi yetiştirdi. Onların e, altını temizledi, onlara süt verdi, büyüttü, emek verdi. Yani dolayısıyla biz meseleye e, bataklığı kurutmak gibi düşünüyoruz. Yani sivrisineklerle mücadele edip üç beş sinek öldürmek, işte e, yakaladık, e, En ağır cezayı verdik. Sorun çözülüyor mu? Yani orada üç beş tane insana en ağır ceza verilmesinin anlamında bakın.
Köklü, köklü bir çözüm.
E, verilmesinin anlamında da konuşmuyorum. Burada da yanlış anlaşılmasın. Cezayı verdiniz tamam ama sorun çözülmüyor ki. Sorun her geçen gün katlanıyor. Bakın toplumda artık evlenmeler e, azaldı, boşanmalar çok arttı. Artık o ataerkil aile yapımız maalesef bozulduğu için anne babalar arasında, çocuklar arasındaki ilişkiler çok azalmış. Çocuk ailede şefkat görmediği için ya da yeterli ilgi görmediği için ya da yeterli bir eğitim, beslenme alamadığı için farklı noktalarda, farklı yerlerde arayışlara girebiliyor. O yüzden biz bunun bu şekilde değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyiz ama toplumdaki cezasızlık algısının da mutlaka yok edilmesi gerektiği kanaatindeyiz.
Gidelim. Şimdi tabii aslında çok önemli bir uyarı. Bir de sadece hukuki boyutuyla cezaların arttırılması, eksilmesiyle çözülecek bir durum değil. Birçok e, konuda e, sosyolog olarak, e, psikolog olarak bu sürece dahil olup önemli bir e, çözüm önerisi ortaya konulması gerekiyor. Bir de tabii sosyal medya burada çok öne çıkıyor Sayın Güllü, takdir edersiniz. Çünkü sosyal medya üzerinde çok fazla vakit geçiren çocuklar nerelerde, hangi sitelerde geçirdikleri, işte son yaşadığımız İzmir'deki olayda bunu birebir yaşadık ki birçoğunda bu tür benzerlik var.
Tabii.
Orada da bir düzenlemeye veya e, farklı adımlar atılmasına ihtiyaç olduğunu düşünüyor musunuz? Bir bunu sorayım. Bir de yurt dışında da tabii benzer durumlarla ilgili özellikle mesela İsveç'te e, yaş sınırı on beşten on üçe düşürülmüş ağır cezalarda, e, cezaların ağır verilmesi. Burada da şöyle bir e, handikapa dikkat çekiliyor. Bu sefer çeteler daha küçük yaştaki çocukları suç işlemek için kullanacaklar. Bu da çözüm değil gibi bir argüman ortaya koyuyorlar. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben bu görüşlere de katılırım. Çünkü e, yani bu tek bir doğru yok burada maalesef Murat Bey. Yani hangi olaya ne, hangi cepheden baktığınıza bağlı olarak. Yani bardağın yarısı doluyken siz derseniz ki bu bardağın yarısı dolu, doğru bir tespit. Ama bir başka arkadaşımız da derse ki bu bardağın yarısı boş derse o da doğru bir tespit. Yani olaya bakış açınıza göre değişir. Ama ben şuna tabii ki e, sosyal medyaya bu kadar rahat ve özgürce gençlerimizin, çocuklarımızın girebilmesine de e, çok sıcak bakmadığımızı söylemek gerekir. Sosyal medya okuryazarlığının da mutlaka oluşturulması lazım. Özellikle okullarda öğretmenlerimiz, o güzel öğretmenlerimiz çocuklarla yakından ilgilenmeli. E, mutlaka e, bu sosyal ağlarda en çok kullanılan sosyal ağlar, işte isim vermek gerekirse Instagram gibi e, sosyal ağların e, Üyelik kayıtları yapılırken mutlaka e, yaş konusunda çok daha hassas olmaları gerekir. Bir şekilde o kişinin on sekiz yaşından büyük olduğunun tespit edilmesi lazım. Yani on sekiz yaşından küçüklerin de sosyal mecralarının e, ancak velinin izni ve denetimi altında olmak kaydıyla açılabilir, açılabilmeli diye düşünüyorum. Çünkü e, maalesef e, arama motorlarına girdiğiniz zaman her türlü bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Yani bu çok güzel bilgiler de e, özür diliyorum, bir bomba yapımının nasıl olduğu bile e, arama motorlarında bugün e, olabiliyor.
Tabii, tabii.
Yani bunları e, insanlar öğrenebiliyor. Bu tür şeylerle ilgili, yani suça teşvik eden ya da suç ürünlerini tanıtan e, veya nasıl yapılacağını gösteren içeriklere mutlaka engel konulması gerektiği kanaatindeyim.
Kesinlikle. Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın e, TÜKONFED Başkan Vekili Avukat İbrahim Güllü. Sağ olunuz. Vakit ayırdığınız için kolaylıklar dileyelim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz.